Hoş geldiniz sevgili dostlar. Allah'ın Rahman ismi. Allah dünya üzerine Rahman ismiyle tecelli ediyor. Ne demek Rahman ismiyle tecelli ediyor? Bütün canlılar üzerine onların ihtiyaçlarını aynen bir hakkın yerine getiriyor. Şimdi tabii akla şu gelir. İyi ama madem Allah herkese gönderiyorsa dünya üzerinde açlıktan ölenlere ne demek lazım? Evet, haklısınız. Çünkü Allah gönderiyor ama insanlar birbirlerinin rızıklarını engelliyorlar. E, cennet var, cehennem var diyoruz. Cehennem nasıl olsun? İnsanlar birbirlerinin haklarını böyle gasp etmeler yerine dokunmasalar daha iyi olmaz mıydı? Halbuki Allah herkese göndermiş. Bol bol göndermiş. O kadar bol göndermiş ki inananlara da göndermiş, inanmayanlara da göndermiş. Yani sevilecek insanlara da göndermiş, sevilmeyecek insanlara da göndermiş. Yani bu kafir, bunun ümüğünü sıkalım değil. Halbuki böyle bir yetki insanlara verilmiş olsaydı acaba ne olurdu? Herhalde yaşayan insan kalmazdı. Yani sadece yetki alanlar kalırdı. Diğerlerinin hepsi, hepsi ölürdü. Rahman isminin tecellisi. Bir de şu açıdan bakalım meseleye. Kimileri bu rızkı helal yoldan kazanır, helal olarak tüketir. Helal olarak yer içer. Rızık. Ama kimileri de bunu tercih ederken helal kazanmak varken haram olanları tercih eder. Onlara da haram yoldan rızık gelir. Ama rızık mutlaka gelir. Dediğim gibi rızkı gelmeyenler ise onların engellenmelerinden dolayı. Mesela Afrika'da her yıl binlerce insan, binlerce insan açlıktan ölür. Susuzluktan ölür. E niye? Onların rızıklarını Allah göndermemiş mi? Hani sömürgeci devletler diyoruz. Onlar mümkün olduğu kadar sonuna kadar sömürmeye çalışmışlar. Hak dememişler, hukuk dememişler. Sömürmüş, sömürmüş, sömürmüşler. E, biz de mi öyle olmamız lazım? Değil tabii. Çünkü biz çok şükür inanmış insanlarız. Biz hak, hukuk bilenleriz. Rahman ismini bilenleriz. Rabbim Rahman ve Rahim'i bilenler içinde olmayı bize nasip etsin.
Hesap günü tabii ki rahimiyeti tecelli edecek. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.